눈부신 아침의 햇살이 상쾌한 바람을 타고 따뜻한 풀잎의 손길이 반가운 이슬을 타고 꿈꾸죠. 모두가 행복한 꿈을. 낯설지만 두렵진 않죠. 언제나 아름다운 미소가 온 세상 가득하게 한 걸음 한 걸음 그렇게 시작할래요. 작은 내 두 손으로 서투를진 몰라. 처음엔 다 그렇죠. 하나씩 하나씩 그렇게 만들어가요. 사랑을 키워가요. 어두운 밤 지나 밝은 햇살이 날 비출 테니.
Hiç bitmeyen yarışma.
Hiç bitmeyen yarışma.
Bir bardak su veya onun gibi bir şey sunsak olmaz herhalde.
Her şey hazır.
Ah, onlara imreniyorum.
Bundan hoşlanmadım. Oh, Janggeum'a hiçbir şey yokken ne yapacak acaba?
Bütün tabaklarının da kırıldığını duydum.
Durun bir dakika. Bunu nasıl biliyorsunuz? Bizim üçümüz dışında hiç kimse bilmiyordu. Nasıl biliyorsunuz?
Söyleyeceğim şey aslında...
Dedikodu çok hızlı yayılır. Bu doğru, öyle değil mi Yon sen?
Haklısın. Sizler şüpheli görünüyorsunuz. Bizi suçlamayı kesin.
Dün akşam neredeydiniz?
Unuttum. Lady Choi bizi bekliyor olmalı. Gidelim lütfen hadi.
Beni de çağırdı öyle değil mi?
Olamaz. Şu işe bak.
Durun. Onların böyle bir şey yapacaklarını sanmıyorum. Elimizde kalan şeylerden neler yapabiliriz ona bakalım.
Çok alıngansın. Of.
Hey Changi. Hiç yeterli malzememiz yokken sen onu nasıl yedin? O soya fasulyesi hamuruna ihtiyacımız vardı. Çorbaya ya da türlüye katabilirdik.
Bu sadece bir alışkanlık. Ah, evet işte bu. Teşekkür ederim Changi. Çok teşekkür ederim. Bütün bunlarla ne yapacaksın? <laughs> Bir şey için ihtiyacım var. <laughs> Teşekkür ederim. Oo.
<laughs> Aha, evet, gerçekten öyle.
Bekleyemeyeceğim.
Oo.
Bunu alın lütfen. Bu çiçek desenli çubuğu daha lezzetli olduğunu düşündüğünüzün yanına koyun.
Oo, bu çok lezzetli görünüyor. Bu da nedir böyle?
Bu kitapçık yemekleri hangi sıraya göre yememiz gerektiğini anlatıyor. Ayrıca faydalarını da anlatıyor.
İlk önce sirke soslu salatayla başlayın. İştahınızı açacaktır. Pirincinizi bitirdikten sonra lütfen kurabiyelerden de yiyiniz. Sindirime yardımcı olduğu bilinmektedir.
Aa.
Sulu turp turşusu. İçindeki ağaç kavunu turşunun tadını ve kokusunu güzelleştirse de yemek zorunda değilsiniz.
Aa, burada oldukça şaşırtıcı şeyler yazıyor.
Janggeum dezavantajlı durumda.
Midelerini Kim Jong'un yemekleriyle doldurduktan sonra ne onlara lezzetli gelebilir ki? Ah.
Sana verdiğimiz bütün yemek malzemelerine ne oldu? Her şeyin bu kadar mı?
Özür dilerim hanımım. Sanırım kapıyı kilitlemeyi unuttum. Yabani hayvanlar mutfağa girmiş olmalı.
Elimizde kalanlar bu kadar. Tabaklarımız bile yok.
Benim de hiçbir fikrim yok. Mutfak kapısını açtığım zaman...
Hiç planın olmadığını mı söylemek istiyorsun?
Hayır, demek istediğim o değil. Planlarım var efendim.
Hmm. Ah, hmm. Ah.
Çok şiştim.
Yemeğimizi yedik. Buradan hemen kaybolsak nasıl olur?
Açıkçası daha fazla bir şey yiyeceğimi sanmıyorum.
<clears throat> Yemekler hakkında karar verecekseniz diğer genç yamağın yaptığı yemeklerden de tatmalısınız.
Ben çok şiştim.
Bunu yarın yapamaz mıyız?
Size nazik davranıyorken yiyin.
Hoş geldiniz.
Neyin varsa getir.
Tabii efendim. Hemen geliyorum.
Ah, olamaz. Bu yemek işkencesi.
Aynen öyle. Midem ağzına kadar dolu. Daha fazla bir şey yiyemem.
Ha?
Ne? Bu da ne?
Bu da ne böyle?
Bu deniz tarağı eti, sebzeler, soya fasulyesi hamuru ve baharat karışımı bir salata.
Midem çok dolu ve daha fazla bir şey yiyemeyeceğim diye endişe ediyordum. Akıllıca bu şey çok küçük ve basit.
Ben de deniz kabuklusundan emin değilim.
Çok seveceğiniz için daha fazla isteseniz de sadece bir servis alacaksınız.
Bu doğru mu?
Hadi sadece tadalım şunu. Tatlı olduğunu düşün.
Aa!
Ah, bu nasıl olabilir?
Ne oldu ki?
Sebze ve deniz tarağı karışımı bu şey, bunun tadı muhteşem olmuş.
Muhteşem mi olmuş?
Aferin Janggeum.
Çok lezzetli.
Harikaydın.
Gerçekten
Evet, bu
Harika.
harikaymış.
sadece bir başlangıç.
Aa, çok beğendim.
Buna bayıldım.
Aa, ne? Oh.
<laughs>
Nereden tanıyorsun onu?
<laughs> Hayatımda bunun kadar lezzetli bir şey
Genç yamaklar sınavına girmeme yardımcı olan kişi o.
Ne?
yememiştim.
Emin misin?
Ah.
O baş sorumlu Jiyoung ve o krala en yakın kişilerden biri, biliyor muydun bunu? Aa!
Merhaba bayım. Aa, affedersiniz. Efendim.
Hı?
Dayak yemek mi istiyorsun sen?
İçeri girmem için kırbaçlanmam gerekiyorsa memnuniyetle efendim.
Aa, sensin. Adın nedir?
Adım Janggeum efendim.
Aa, doğru. Sen Janggeum'sun demek. Evet.
<laughs> Size teşekkür ederim. Saray mutfağında çalışma imkanı buldum.
Çok büyük bir hata olacakmış.
Ne?
Az daha senin gibi büyük bir aşçıyı dışarıya atıyorlardı. Bu büyük bir hata olurdu.
<laughs> Efendim.
Saray mutfağında çalışmanın zor olduğunu anlıyorum. Buna rağmen senin gibi biri için çok güzel bir fırsata dönüşebilir.
Evet efendim.
<laughs>
Vay canına, ne kadar da yakın görünüyorlar. Babası gibi davranıyor. Aferin Janggeum'a.
Baylar, davetli olsaydık oylarımızı Janggeum'dan yana kullanırdık.
Bu konuda yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Onun başaracağından.
Evet, evet.
Burada ne yapıyorsunuz?
Çevreye göz kulak oluyorduk efendim.
Öyle mi? O zaman sadece buraya göz kulak olun çocuklar.
Buraya mı?
Bunlar saray muhafızlarının biletleri. Gönüllü olan var mı çocuklar?
Ben.
Aha, vay canına, bu çok lezzetli.
Bayım, bütün saygımla henüz denemediniz bile.
Vay canına, iyi olduğunu biliyordum. Tamam. Bir tane daha.
Herkese sadece bir servis hakkı var.
<laughs> Çok lezzetliydi ama.
Ana kraliçe geliyor.
Aa.
Sizden 100 kişilik bir yemek hazırlamanızı istememin sebebi onlara iyi yemek servis edilmesidir. Onların memnun olacağından emin olmak istedim.
Evet, majesteleri.
Tamam o zaman. Yemekleri bir de ben deneyeyim.
Bu Kim Yong Choi tarafından hazırlandı. Bu Janggeum Seo tarafından hazırlandı.
Eğer oyunuzu Kim Yong Choi'ye vermek istiyorsanız
Çiçek desenli çubuklarınızı lütfen bana verin.
Janggeum Seo'nun yaptığı deniz tarağı yemeğini sevdiyseniz lütfen buraya gelin.
Bunu kime versem acaba?
Neden bu kadar düşünüyorsun?
Teşekkür ederim.
İkisine de bir tane, tamam mı?
Teşekkür ederim efendim.
Aa, Cengomin de burada. Aha, İnanılır gibi değil.
Oh, merhaba efendim.
Yemeklerden tatmaya mı geldin?
<laughs> Evet efendim.
Doktor Haye, çok meşgul olmalısınız. Aynı sarayda yaşıyoruz ama sizi görmek neredeyse imkansız.
Evet.
Babanızın sağlığı için çok fazla çalışmak zorundasınız, değil mi?
İzninizle efendim.
Bunun kimin yüzüğü olduğunu bulabildiniz mi acaba?
Henüz değil. Her yere baktım. Ancak...
Hoş geldiniz. Özür dilerim. Size daha önce teşekkür etme fırsatım olmadı. Bana yardım ettiğiniz için teşekkür ederim.
Bence arkadaşımıza teşekkür etmelisin. Janggeuö olmasaydı bir delil bulmamız ne yazık ki mümkün değildi. Sence de öyle değil mi?
Evet efendim.
Onun burada ne işi var? Onu kılıç savaşında her zaman ben yendim. Olamaz, olamaz.
Evet tabii.
Bana inanmıyorsunuz ha? Şimdi ispatlayayım mı? Bırak, bırak dedim. Bırak beni. Bırak. Sana söylüyorum.
Saymaya başlayacağız. Yonseng, önce sen say.
Evet hanımım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
13, 14, 15, 16, 17,
Ne yapıyorsunuz?
Hiçbir şey. Neden bunları tutuyorum ki?
45, 46, 40, 47.
Benim 47 tanem var. Demek ki Kim Yong'un 53 tanesi var. Bu demek oluyor ki kaybettim.
Ben bir kez daha sayacağım, olur mu?
Buna gerek yok. Hepimiz saydığını gördük.
Ama ben bir yanlışlık yapmış olmalıyım.
Yongro, saymaya başla.
Lütfen hanımım.
Evet hanımım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Eksiğimiz var. Aa, sayılar uyuşmuyor.
O zaman yarışma sayılmaz. Tamam mı? Sayılmaz. Geçersiz.
Yeter. Bazı kişiler gelemeyeceğini söylediği için tam sayıda çubuğun çıkması mümkün değil. Janggeum Seo'nun 47, Kim Yong Choi'nin 48 çubuğu var. Sonuç olarak Kim Yong Choi'nin orkide yamak olarak atanmasına...
Bekleyin. Benim oyum sayılmadan bittiğine emin misiniz?
Affedin beni majesteleri. Sadece topladığımız çubukları sayıyorduk efendim.
Pekala. Benim oyuma ihtiyacınız yoksa bunu anlarım.
Ah, bu doğru değil majesteleri. Oyunuza çok ihtiyacımız var efendim.
Majesteleri, kabahatim için beni affedin efendim.
Bu durumda ne düşündüğümü size söyleyeceğim. Yemekleriniz beni çok etkiledi. Özel olarak da konukların her birine yazdığınız mektuplar. Çok etkileyiciydi. Yemeklerini yiyen insanlara karşı gösterdiğin ilgi sebebiyle sanırım en yüksek puanı sen hak ettin.
Teşekkür ederim majesteleri.
Hı-hı. Ah, senin yemeğin
No.
birçok açıdan çok ilginçti. Lady Yun bana çok zor bir durumda olduğunu söyledi. Deniz taraklarını yemek olarak kullanmak çok akıllıca. Ve yemeğinin lezzetinden çok etkilendim doğrusu.
Ziyafetteki üstün çabalarınızdan ötürü oyumu her ikinize birden vermek isterdim. Ancak sadece bir kişiyi seçmem gerekiyor. Bu çubuğu tamamen yeni bir yemeği tatma zevkini bana sağlayan çocuğa vermek istiyorum. Fakat bundan sonra yemek malzemelerine bir şey olmamasına dikkat et.
Aa, evet majesteleri.
<laughs> Harika!
<clears throat> Şimdi benim oyum belli olduğuna göre kazananı söyler misin lütfen?
Vay canına! İşte eşitlik oldu.
Eşitlik mi? Bu durum gerçekten ilginç. Bence sarayda daha fazla yarışma yapmanın bir anlamı yok.
Nasıl?
Ne düşünüyorsunuz? Biraz önce ortaya iyi bir fikir attım. <laughs>
Bu çok anlamsız. Böyle bir şey nasıl düşünebilir?
Bence her ikisi de böyle bir şey için hazır değil.
Çok haklı. Genç bir yamak bunun altından kalkamaz.
Peki neden kraliçeye kendiniz söylemiyorsunuz?
Şey...
Karar verildi. İki kızı da hazırlayın hemen.
Anne, kararı kendi başınıza mı verdiğinizi söylüyorsunuz?
Onlara kızları Jeju Adası'na göndermelerini ve büyükanne Danji'nin gizli tariflerini öğrenmelerini istedim. Bunun kolay olmayacağını biliyorum. Şimdiye kadar hiç kimse bu gizli tarifleri öğrenmeyi başaramadığı için böyle bir fırsatı kızlara tanımak çok değerli olur.
Onlara neden bu kadar zor bir görev veriyorsunuz anne?
<laughs> Açıkçası bunun sebebi o yemeklerden gerçekten tatmak istemem. <laughs>
Bu sebeplerden dolayı Büyükanne Danji'nin gizli tariflerini öğrenmeye başaran yamak kazanan olarak ilan edilecektir. Her şeyi kendi başınıza yapmak zorundasınız. Yine de saray leydileri ve diğer genç yamaklar gerekirse yardımcı olabilecekler.
Ben Gumyong'la ilgileneceğim. Yongro da bizimle beraber gelecek.
Janggeum'a gelince onun danışmanı ben olacağım. Bizimle beraber gelecek olan genç yamağı seçme hakkı senindir.
Aferin sana.
Bütün bir ülkeyi gezmek sürekli sarayda çakılı kalmaktan 100 kat daha iyidir. <laughs> Açıkçası bana eşlik edecek bir arkadaş seçmem gerekiyor.
Aa, bu doğru mu?
Gerçekten mi? Bence Changi gitmeli.
Neden söz ediyorsun sen?
Bir korkak olduğumu biliyorsun. Aşçılık yeteneklerim iyi olmadığı için yardımım olamayacaktır.
Evet, bu doğru aslında. Yosang'ı yanında götür.
Changi.
Ne zaman ayrılıyorsunuz peki burada?
Yarın güneş doğduktan hemen sonra.
O kadar erken mi?
Teşekkür ederim Changi.
Dışarıda neden eziyet çekeyim ki? Burada çok rahat bir sarayda yaşamak varken.
Beni mi göndereceksiniz majesteleri?
Yarın sabah genç yamaklar Jeju adasına gitmek için ayrılacak.
Saray mutfağı mı dediniz majesteleri?
Benim annemin özel bir isteği olduğu için senin de onlarla beraber gitmeni istiyorum.
Tabii ki ben yani...
Birçok nesil içinde büyük anne Ganji'nin gizli tarifleri sadece bir tek kişiye öğretilebilir. Eğer kazanan sen olursan bu gizli tarifler ailemiz içinde kalacak ve torunlarımızın torunlarına geçecektir. İşte bu yüzden sen kazanmak zorundasın.
Kim Yong? Sen de benim gibi uyuyamadın değil mi?
Bu ilk defa oluyor. Şimdiye kadar benim hiç birini yenme arzum olmadı. Seninle dürüstçe yarışmak istiyorum. Başından sonuna kadar.
수줍은 빛을 띠고 있는 달빛 너울에 모든 시를 씻겨내리며 하늘 빛나게 아니 돼요 아니 돼요 두 꺾이지 마요.